Herkese merhabalar, yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün videonun konusu karanlık enerji olacak. Hadi videoya geçelim. Karanlık enerji nereden geliyor? Enerji korunumu yasası evrensel bir gerçek mi? Evrende enerji korunmuyor, uzay zaman dokusu esnek olan bir evrende, evrensel bir enerjinin korunumu yasasından söz edilemez. Evrenimiz atomlar, karanlık madde, radyasyon, nötrinolar gibi pek çok farklı şeyle dolu olduğundan, durağan, statik olması imkansızdır. Örneğin genel görelilikten dolayı, evrenimiz ya genişlemeli ya da daralmalıdır. Ancak tıpkı bizim evrenimizde olduğu gibi karanlık enerji ile dolu bir evrenle uğraşıyorsak, çok daha sıkıntılı bir durum söz konusu. Gözlenebilir evrendeki enerjinin toplam miktarı zaman içerisinde artıyor ve bu artışın bir sonu yokmuş gibi görünüyor. Peki bu, enerjinin korunumu kanununu ihlal etmiyor mu? David Ventura da bu soruya cevap arıyor. Evrenin toplam enerjisi, evren genişlerken uzay zamanın doğasında bulunan enerji sabit kalacak şekilde artmaktadır. Eğer fazladan 1 kilometreküp bir uzay zaman dokusu inşa etmek istiyorsanız, bu dokuyu inşa edecek kadar enerjiye ihtiyacınız olacaktır. Ne eksik ne fazla, tam o kadar. Bu enerjinin de bir yerlerden gelmesi gerekir. Bildiğimiz diğer her konuda, enerjinin ve E eşittir m kare. 2. Dolayısıyla da maddenin kendiliğinden ortaya çıkamayacağı çok nettir. Yani bir şeyler, evrenimizin genişlemesine neden olan enerjiyi sağlıyor olmak zorunda. Bu bir gün duracak mı? Neler olup bittiğini açıklayacak bilimsel gerçek, tahmin edebileceğinizden çok daha sıkıntılı. Evrenin beklenen kader senaryoları, ilk üç çizim, madde ve enerjinin başlangıçtaki genişleme hızına karşı savaştığı bir evrene karşılık gelir. Gözlenebilir evrenimizde, şimdiye kadar açıklanamamış olan karanlık enerji, kozmik bir ivmelenmeye neden olur. Tüm bu evrenler, evrenin genişlemesini içinde bulunan çeşitli madde ve enerji türleriyle ilişkilendiren Friedmann denklemleri tarafından yönetilir. Evrenin genişlemesine etki eden faktörler. Fiziksel evrenimizde, birbirine ayrılmaz şekilde bağlı iki şey vardır: evrenimizin genişleme hızı ve evrenimizdeki bütün enerji türlerinin birbirine dönüşümü.
Genel görelilik teorisinin ana kuralına göre madde uzaya nasıl büküleceğini söylerken, bükülen uzay da maddeye nasıl hareket edeceğini söylemektedir. Bu doğru olsa da, işler her zaman bu kadar basit değildir. Uzayın bükülmesinin nedenlerinden biri de enerjidir. Ayrıca, etkilenen tek şey uzay zamanın bükülmesi değil aynı zamanda genişleme veya daralma hızıdır. Genişleme hızını etkileyen şey ise, spesifik olarak enerjinin yoğunluğudur. Ancak evrende pek çok farklı enerji türü vardır ve her birinin genişleme hızına etkisi birbirinden az da olsa farklıdır. Madde ve radyasyon, evren genişledikçe artan hacmi nedeniyle daha az yoğun hale gelirken, karanlık enerji, uzayın kendisine özgü bir enerji şeklidir. Genişleyen evrende yeni alan yaratıldıkça, karanlık enerji yoğunluğu sabit kalır. Normal madde. Normal maddenin enerji katkısı oldukça sezgiseldir. Madde, kütle içeren parçacıklardan oluşur ve evren değişse bile parçacıklar aynı kalır. Zaman içerisinde evrenin hacmi artarken toplam madde yoğunluğu azalır. Çünkü yoğunluk, maddenin hacmi oranıdır. Buna göre kütleyi sabit tutup hacmi artırırsak, yoğunluk azalacaktır. Yani, eğer evrenimizde bulunan tek şey madde olsaydı, genişleme hızı madde yoğunluğu azaldıkça düşerdi. Evrenin dokusu genişledikçe, içindeki herhangi bir radyasyonun dalga boyu da giderek uzar. Evrenin daha az enerjik olmasına neden olur ve erken zamanlarda kendiliğinden, kolaylıkla meydana gelebilen birçok yüksek enerjili süreci, daha sonraki ve daha soğuk dönemlerde imkansız hale getirir. Radyasyon. Radyasyon için ise ekstra bir bileşen daha vardır. Elbette radyasyon da parçacıklardan oluşmaktadır ve tıpkı maddede olduğu gibi, radyasyonda da hacim artarken parçacıkların sayısal yoğunluğu azalır. Ancak radyasyonun bir de dalga boyu vardır ve bu dalga boyu, evrenin genişlemesine bağlı olarak uzar. Düşük dalga boyları ise düşük enerji anlamına gelir. Bu yüzden radyasyonla dolu bir evrende genişleme hızı, madde ile dolu bir evrendekine göre daha büyük ivmeyle azalır. Karanlık enerji. Ancak karanlık enerji ile dolu bir evrende işler çok farklıdır. Karanlık enerji, uzay dokusuna özgü bir enerjiden kaynaklanır ve evren genişledikçe enerji yoğunluğu, birim hacim başına düşen enerji miktarı sabit kalır. Sonuç olarak, karanlık enerji ile dolu bir evrende genişleme hızının azalmak yerine sabit kaldığını gözlem.
Evrenin enerji yoğunluğunun çeşitli bileşenleri, bu yoğunluğa katkıda bulunan parçalar ve bunların evrenin enerji yoğunluğuna ne zaman hakim olabileceğini gösteren bir diyagram. Kozmik sicimler veya alan duvarları kayda değer miktarda mevcut olsaydı, evrenin genişlemesine önemli ölçüde katkıda bulunurlardı. Artık görmediğimiz veya henüz ortaya çıkmamış ek bileşenler bile olabilir. Günümüze geldiğimizde, karanlık enerjinin hakim olduğunu, maddenin hala biraz önemli olduğunu, ancak radyasyonun ihmal edilebilir olduğunu unutmayın. Çok uzak geçmişte ise sadece ve sadece radyasyon önemliydi. Evren nasıl hızlanarak genişleyebiliyor? Bu noktada evrenimizin hızlanarak genişlediğini söyleyerek itiraz edebilirsiniz. Burada yeterince vurgulanmamış bir nokta var. Bilim insanları, evrenin genişlemesinden bahsederken iki farklı şeyden söz ediyor olabilirler. Bunlardan birincisi, evrenin genişleme oranıdır. Bu durum, tıpkı yukarıda açıkladığımız gibidir. Buna oran, madde ve radyasyon için azalırken, karanlık enerji için pozitif bir sabite yakınsar. İkincisi ise bir galaksinin bizden ne kadar hızlı uzaklaştığıdır. Zaman geçtikçe galaksiler bizden giderek uzaklaşır. Genişleme hızı, birim uzaklık başına hız anlamına geldiğinden dolayı, örneğin megaparsek başına saniyede 70 kilometre gibi, daha uzaktaki galaksiler bizden daha hızlı uzaklaşıyor gibi görünecektir. Örneğin bizden 100 megaparsek uzaklıktaki bir galaksi bizden saniyede 7000 kilometre hızla uzaklaşırken, bizden 10 megaparsek uzaklıktaki galaksiler bizden saniyede 700 kilometre hızla uzaklaşır. Genişleyen evrende kızıla kaymanın nasıl çalıştığına dair bir örnek. Bir galaksi, gözlemciden giderek uzaklaştıkça, genişleyen evrende daha fazla mesafe kat etmesi ve daha uzun süre gitmesi gerekir. Karanlık enerjinin egemen olduğu bir evrende bu, bireysel galaksilerin bizden uzaklaşmalarında hızlanıyor gibi görüneceği anlamına gelir. Eğer evreniniz tamamen madde ve radyasyonuyla doluysa, bu tür bir evrenin genişleme hızı, galaksinizin uzaklığı arttıkça deneyimlenen genişleme hızından daha hızlı azalırdı ve bu nedenle net resesyon hızı zamanla azalırdı, bu tür bir evrenin genişleme hızı düşerdi. Ama evreniniz karanlık enerjiyle doluysa, net resesyon hızı da zamanla artardı, yani evreniniz giderek hızlanarak genişlerdi. Bizim evrenimiz bugün %68 oranında karanlık enerjiden oluşuyor. Yaklaşık 14 milyar yıl önce oluşan evrenimiz, bileşenleri arasındaki dengeye bağlı olarak, giderek yavaşlama evresinden çıkıp, giderek hızlanma evresine geçiş yaptı.
Geçmişte farklı zaman dilimlerinde evrendeki farklı enerji bileşenlerinin göreli önemini gösteren bir grafik. Rastgele bir süre sonra, gelecekte, karanlık enerji %100'e yakın bir değere ulaştığında, evrenin enerji yoğunluğunun ve dolayısıyla genişleme hızının zaman içinde sabit kalacağını unutmayın. Evrenin genişlemesi enerji korunumunu ihlal etmiyor mu? Ancak bu nasıl mümkün olabilir? Karanlık enerjiyle dolu bir evrende, enerji sanki korunmuyor gibi görünüyor. Eğer enerji yoğunluğu aynı kalıp evrenin hacmi artarsa, bu evrendeki toplam enerjinin arttığı anlamına gelmez mi? Peki bu enerjinin korunumu yasasını ihlal etmez mi? Sonuçta, bizler evrende gerçekleşen bütün fiziksel olaylarda enerjinin korunması gerektiğini düşünüyoruz. Genel görelilik teorisi, enerjinin korunumunun bir ihlali anlamına geliyor olabilir mi? Değişmeyen, statik bir uzay mazamınız olsaydı, enerjinin korunumu zorunlu olurdu. Ancak ilgilendiğiniz nesneler içinde hareket ettikçe uzayın dokusu değişiyorsa, genel görelilik yasalarına göre artık bir enerji korunumu yasasından söz edilemez. Aslında, korkutucu olsa da, cevap evet olabilir. Genel görelilik teorisinin tam olarak tanımlayabildiği pek çok kavram ve nislik olsa da, enerji onlardan biri değil. Diğer bir deyişle, Einstein'ın denklemlerine göre, enerjinin korunma gibi bir zorunluluğu yok. Hatta küresel enerji genel görelilik teorisinde tanımlanmamıştır bile. Aslında, enerjinin ne zaman korunup ne zaman korunmadığı ile ilgili genel bir açıklama yapabiliriz. Eğer elinizde uzay zamanın statik dokusunda etkileşen parçacıklar varsa, enerji tamamıyla korunur. Ancak parçacıkların içerisinde hareket ettiği uzay değişiyorsa, parçacıkların toplam enerjisi korunmaz. Fotonların kırmızıya kaydığı genişleyen bir evrende ve çoğunlukla karanlık enerjiyle dolu bir evrende doğru olacaktır. Bu cevap, teknik olarak doğru olsa da, mesele bundan ibaret değildir. Değişen uzay dokusundan bahsettiğimiz zaman, yeni bir enerji tanımı yapabiliriz, ancak bunu yaparken dikkatli olmalıyız. Esnek bir evrende yeni bir enerji. Enerjiyi incelemenin çok zekice bir yolu vardır. Ancak önce ufak bir hatırlatma yapmamız gerekiyor: kimyasal, elektriksel, termal, kinetik ve potansiyel enerjinin yanında bir de iş kavramı vardır.
Fiziksel anlamda bir nesneye kuvvet uyguladığınızda ve nesnede kuvveti uyguladığınız yönde hareket ettiğinde, sisteme enerji aktarma sürecinin adıdır. Eğer bu yönler birbirine tersse, o halde negatif iş yapmış olursunuz. Bu ise sistemin enerjisini azaltır. Buna güzel bir örnek olması için gazları düşünebiliriz. Gaz dolu bir kabı ısıtırsanız, yani ona enerji aktarırsanız ne olur? Kabın içerisindeki gaz molekülleri daha hızlı hareket etmeye başlar. Böylece daha hızlı bir şekilde daha fazla alana yayılırlar. Peki ya pistonlu bir sistemin sıcaklığını artırırsak ne olur? Moleküller ısınır, daha hızlı hareket eder ama bu durumda piston kabının duvarlarına çarparak fazladan basınç oluştururlar. Bu ise pistonun yukarı doğru itilmesine neden olur. Yani, moleküller piston üzerinde iş yaparlar. Bu durum, genişleyen evrenimizde gerçekleşen şeye oldukça benzemektedir. Radyasyonla, fotonlarla dolu bir evrende, her bir fotonun dalga boyuna bağlı bir enerjisi vardır ve evren genişlerken bu fotonların dalga boyları uzar. Yani fotonlar enerji kaybeder. Ancak içinde bir basınç olan her şey tarafından, evrenin kendisi üzerinde bir iş yapılır. Tam tersine, elinizdeki evren, bizimkisi gibi, tamamıyla karanlık enerji ile dolu olsaydı, enerji yoğunluğunun yanında bir basınç da söz konusu olurdu. Buradaki esas fark, karanlık enerjiden kaynaklanan basıncın negatif olmasıdır. Yani durum, radyasyon için anlattığımızın tam tersi olacaktır. Kabın duvarları genişlerken, uzay zamanın dokusunun ta kendisi üzerine iş yapar. Eskiden genişleyen şeylerin içeriden gelen pozitif bir basınç sayesinde genişlediğini düşünüyorduk. Ancak karanlık enerjinin tam tersi yönde basınç uygulayarak evrenin genişlemesine yol açtığı keşfettik. Karanlık enerji nereden geliyor? Peki karanlık enerji nereden geliyor? Karanlık enerji, genişleyen evren üzerinde yapılan negatif işten kaynaklanıyor. 1992 yılında Carroll, Press ve Turner tarafından yapılan bir çalışmada bu konu ele alınmış ve konu hakkında şunlar söylenmiştir. Uzay dokusu negatif basınca sahip olduğu için, çevresi üzerinde negatif iş yapar. Dokunun kütlesinin ve sıcaklığının değişmeden genişlediğini varsayarsak, bu negatif iş, dokunun kütle enerji artışına eşitlenebilir. Böylece karanlık enerji için doğru durum denklemi elde edilir. Yani matematiksel anlamda hipotez doğrudur.
Ancak bu da enerjinin korunduğu anlamına gelmez. Sadece bize bu problem için zekice bir bakış açısı kazandırır. Sonuç. Bu yazımızdan yapmanız gereken iki önemli çıkarım şunlardır. Parçacıklar, değişmeyen bir uzay zaman dokusunda etkileşime girdikleri zaman enerji korunmalıdır. Ancak içinde bulundukları uzay zaman dokusu değişirse, enerjinin korunumu yasası artık geçersizdir. Enerjiyi uzay dokusunun çevresindeki şeyler üzerinde yaptığı pozitif ve negatif işleri dahil edecek şekilde yeniden tanımlarsanız, genişleyen bir evrende enerjinin korunumu kanunu sorunsuzca çalışacaktır. Bu hem fotonlar gibi pozitif basınca sahip hem de karanlık madde gibi negatif basınca sahip nicelikler için geçerlidir. Ancak yapılan bu yeni tanım, çok güçlü bir tanım değildir. Sadece enerjinin korunumu yasasının çalışmasını sağlamak için yapılmış, matematiksel bir tanımdır. İşin aslı ve kabul edilmesi gereken ana gerçek, genişleyen evrende enerjinin korunmadığı gerçeğidir. Belki de bir kuantum kütle çekim teorisi geliştirebilirsek, orada korunduğunu görebiliriz, ancak genel görelilik teorisinde bunu tam olarak tanımlayacak iyi bir yöntemimiz yok. Bu videoya hazırlarken kullandığım kaynakları videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Daha fazla uzatmıyorum, herkese iyi günler diliyorum.